Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 9. sınıf 1. dönem 1. yazısında çıkacak sorularla ilgili sorular çözeceğim. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. Birinci sorumuz şu şekilde. P ve P, Q, R bir önerme olmak üzere önermeler veriliyor. Bu önermelere göre P ise R ve Q önermesinin karşılığını istiyordu. Kök 3 artı kök 5 kök 8 köklü sayılarda bu şekilde toplama işlemi yoktur. Köklü sayılarda toplama yapabilmemiz için kök içindeki sayıların aynı olması gerekir. Yani burada olduğu gibi 6 kök 3 olur. Bu şekilde olmadığı için bu yanlış. 0. Çıkarma yapmamız için de yine kök içerisindeki sayıların aynı olması lazım. Kök içerisindeki sayılar ve derecesi aynı olsa çıkarma işlemi yapabiliriz. Burada olduğu gibi 2 kök 2 olur. Bu da o şekilde olmadığı için 0'dır. Kök içerisinde çarpma işlemi yapılabilir. Bu doğrudur. 1. P önermemiz 0. R önermemiz 1. Q önermemiz 0. 1 ve 0 0. 0 ise 0 1 yapar arkadaşlar. Bir başka sorumuz şu şekilde. Önermesinin karşıt tersi ne diyor? Önermenin karşıt tersi ters çeviri P'nin değili ise P ve Q'nun değilinin değilinin değili. P ise Q. Yani P ise Q'nun karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değili olduğu için aynı şekilde yaptık. Burada değili içeriye dağıtırsam değilinin değili kendisi olacak. P ve Q'nun değili olacak. Burada ise'yi veya'ya dönüştürürsem P'nin değil, P ise Q da P'nin değili veya Q olduğu için bunu veya'ya dönüştürdüğüm zaman şu hale döner. Bunun sonucu da P olur arkadaşlar. Şu şekildeki önermelerde bunların sonucu P'dir arkadaşlar. Bunlar tablo ile yapılıp sabitlenmiş kullanılan değerlerdir. 4 farklı önerme için yapılan doğruluk tablosunun doğruluk değer sayısı 6, 4, A diyor. A 4 önerme olduğuna göre doğruluk değer sayısı 2 üzeri 4'ten 16. B içinde B 6 önerme diyor. 6 önermenin doğruluk değer sayısı 2 üzeri 6 64. Buna göre yerine koyarsam A değeri 16, B değeri 64. 64 bölü 16'dan burası eksi 112 artı 4'ten eksi 108 cevabını buluruz arkadaşlar.
Açık önermelerin olumsuzunu bulurken en az bir here dönüşüyor. Her eleman Z büyük, küçük eşittir de büyüktüre dönüşüyor. En büyüktür 10 şekliyle olur arkadaşlar. Hipotezdir. Teoremdeki bakın P ise Q bir teoremdir. Buradaki bu hipotez, bu da hükümdür. Buna göre hipotez şu, yani A, P ve Q'nun değili, B de hüküm Q'nun değili. Buna göre A'nın değili diyor. Değilinin değili veya Q'nun değili. Bu değili içeriye dağıtırsam P'nin değili ve Q'nun değilinin değili Q olacak. Veya da birleşme özelliği olduğu için parantezlerin yerini değiştirebilirim. Bir önerme veya da değiliyle birleşirse 1 olur. Veya önermede herhangi birinin 1 olması tamamını 1 yapar arkadaşlar. Bir küme sorusu. A ve B kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleridir. E fark A, A burasına B kümesi desem, dışına da evrensel küme dersem arkadaşlar. Burası A, burada A tane eleman, B tane eleman, C tane eleman, D tane eleman yapar. A kümesi bura. E'den farklı olan C ve D. C ve D'nin toplamı 8. E fark B, A ile D toplamı 7. Yanlış yaptık. Bu 7. Bu 8. A1, A kesişim B burası. Bunun tümleyeni dışarıda kalan A artı C artı D 12. C artı D 7 olduğuna göre A 5 olacak. A 5 olduğuna göre D 3 olacak. D 3 olduğuna göre C 7 olacak. Bizden istediği A birleşim B. A birleşim B burası. Bunun dışında kalan eleman 3. Doğru cevabımız 3 olur arkadaşlar. A, B'nin alt kümesi olmak üzere 1, 3 burada da bulunacak. K kümesinde bulunacak. Geride kalan eleman 3. 3 eleman var. 2 üzeri 3 eleman, 3 elemanlı kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 3 8. Bunlardan biri K kümesi olduğu için 8'de 1'i çıkarıyorum. Doğru cevabımız 7 olur arkadaşlar. Yani şu şekilde olacak. Bakın hepsinde K kümesinin hepsinde 1, 3 bulunacak. Bir tanesi bu olabilir işte. Bir tanesi 1, 3, 7 olabilir.
1, 3, 9 olabilir. Bir başka kümemiz 1, 3, 5, 7 olabilir. 1, 3, 5, 9 olabilir. 1, 3, 7, 9 olabilir. Ve hepsi olabilir. 1, 3, 5, 7, 9. Aslında K'nın olabileceği bir başka fonksiyon da, bir başka küme de budur. Ama bizde A K'dan farklı dediği için oluşabilecek alt kümelerden bunu almıyoruz. Geride kalan 7 tane alt kümeyi alıyoruz. Taranan küme hangisiyle gösterildi? Evet arkadaşlar, şurada taranmış olsaydı arkadaşlar burası A kesişim B olacaktı. Taranmayan bölgede bu bölgede oluşan elemanlar C'nin de elemanı olduğu için buradan C'nin tüm elemanlarını çıkartırsam geride kalan burasını verir arkadaşlar. Matematik, fizik ve geometri derslerinin en az birinden geçen 62 kişilik sınıf. En az birinden geçen dediği için geçmeyen yok. Yani dışarısı yok. Matematik, geometri, fizik. A, B, C, D, E, F, G dersem. Toplamı 62. Sonra matematikten geçenler diğer derslerden geçmemiştir. Yani o zaman şuralar boş olacak. Yani B0, E0, F0 arkadaşlar. Matematik veya geometri yalnız bir dersten geçenler A, C, G toplam 52. Yalnız bir dersten geçen 55'miş. Evet, bu 55. Yalnız bir dersten geçen 55. Matematik veya geometri derslerinden geçen, matematik veya geometri derslerinden geçen A, C, D 39. Matematik veya fizikten geçenler A, D, G 44. Sadece buna göre matematik dersinden kaç kişi geçmiştir diyor. Burayı toplarsam arkadaşlar 3A, 2C, 2D, 2G. Burayı da topladığımız zaman 9, 18, 8, 12, 13, 138. Bunlar 0 olduğuna göre şunlar 0. Geride kalan A, C, D, G 62.
Burayı 2 ile çarptığım zaman 2A, 2C, 2D, 2G toplamı 124 çıkartırsam, bundan bunu çıkarırsam C'ler gider, D'ler gider, G'ler gider, sadece A kalır. 138'den 24 çıkartırsam 14 cevabını buluruz. Son sorumuz da şu şekilde. A kümesi eksi 2'den 4'e kadar aralık. B kümesi eksi 1'den 2'ye kadar. A kesişim B'nin, A kartezyen B'nin aralığını istiyor bizden. Eksi 2'den 4'e dahil olduğu için düz çizgi olacak. Diğeri eksi 1'den 2'ye. A kartezyen B burası arkadaşlar. Eksi 2'den 4'e 6 birim. Eksi 1'den 2'ye 3 birim. Alan 6 çarpı 3 18 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 9. sınıf matematik 1. yazısında çıkabilecek sorularla ilgili örnek sorular çözdüm. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.